Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Vallahi çok güzel hissediyoruz yani şahane şahane burnumuza böyle mis gibi kokular da geliyor.
Teşekkürler. Sağ olun. İnşallah daha güzel olacak. <laughs> Afiyet olsun.
Çok da güzel karşıladınız. Öncelikle teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek tabii.
Sizleri tanıyalım biraz.
Teşekkürler. Mehmet benim adım. Ee, bu sektöre ilk doksan beşte Marmaris'te başladım.
Hı hı.
Ee, o süreden bu süreye restoran, e, bar gibi etkinliklere çalıştım. Ee, yani yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş senelik bir tecrübeyle.
Maşallah diyelim.
Evet, e, civardan, etraftan topladığım bütün tecrübeleri <laughs> şu an sahip olduğum restorantımda e, değerli müşterilerimize ve bize gelen e, misafirlerimize sunmak için buradayız.
Evet. Mehmet abi aslında çok öncesinden beri yani hem turizm olarak işte hem işin mutfak kısmından geliyorsunuz tabii ama e, bu süreçte neler yaşandığını bizlere biraz aktarabilir misiniz?
Evet, evet.
Yani kafama dank etti işte ben de kendi yerimi açayım mı dediniz? Nasıl oldu?
Evet, yani artık e, belli bir zaman sonra e, bütün tecrübeleri, bütün e, kültürü, yani restoran kültürünü aldıktan sonra benim de neden bir iş yerim olmasın diye e, düşündüm bunu.
Hı hı. Düşündüğümüz zaman da. <laughs>
Evet. Ondan sonra e, Horasan Restoran adı altında bir mekan açtık. Ekip olarak e, yirmi kişiyiz. sekiz kişi mutfakta, on iki kişi salonda.
Hı hı.
E, bu ekiple müşterilerimize servis veriyoruz, hizmet veriyoruz.
Bir de sekiz senedir aslında biz burada ikamet ediyoruz değil mi?
Evet, evet, aynı. Evet. Ee, İstanbul'da yaklaşık olarak yirmi üç senedir ikamet ediyorum. Son sekiz sene restoranımı, Horasan Restoran'ı açtık.
Restorantımızın sekiz yıllık bir geçmişi var.
Evet, evet, sekiz yıllık bir geçmişi var. Ee, yani bu sekiz yıl içinde e, bayağı bir yerlere geldik. Ona inanıyorum gerçekten. E, çok da güzel şeyler yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz bu süre zarfında.
Güzel.
Verdiğim süre zarfında.
Peki Mehmet abi, e, az önce de seninle dışarıda çaylarımızı içerken e, şundan bahsetmiştiniz. E, şubeleşmeyi hedefliyoruz aslında ama iki tane daha şubemiz vardı sanırım ya da farklı e, restoranlarımız mı vardı?
Evet.
Öyle bir şeyden bahsetmiştiniz orada.
Evet, evet. E, farklı farklı şubelerimiz vardı.
Hı hı.
Balık restoranımız vardı, steak restoranımız vardı, onların hepsi vardı.
Evet.
Ama e, takdir ederseniz e, gidişatlar pek ona uygun olmadı. O yüzden e, biz teke düşmeye karar verdik, tekleşmeye karar verdik.
Hı hı.
E, böyle daha çok bir tecrübe edineceğimizi ve bir şeye yöneldiğiniz zaman daha da başarılı olacağınızı düşündük ve biz bu yolda ilerlemeye karar verdik.
Evet. Şahane.
Evet.
O zaman haydi gelin hep birlikte biraz soframızı tanıyalım efendim. Şimdi e, humus aslında nedir?
Tabii. Humus, evet.
<laughs>
Humus aslında aslen Lübnan mutfağına ait bir mutfaktır.
Hı hı.
E, humusun içinde nohut, tahin, e, kimyon, biraz sarımsak ve bununla bir bulamaç haline geliyor. Ondan sonra üstüne de biz e, tereyağlı humus bırakıp pastırmalı humus olarak müşterimize servis ediyoruz bunu.
Hı hı.
Ee, öte yandan şöyle karışık mezeler var.
Mezelerimiz.
Örnek veriyorum mesela muhammara var. Antakya yöresine ait muhammara.
Evet, Hatay, Antakya.
Ceviz ekmek ve e, biberden oluşuyor, kırmızı biberden. Acılı ezmemiz var burada. Patlıcan salatamız var. E, haydarimiz var. Cacımız var. Bir de zeytin salatası var.
Çok teşekkür ederim. Mehmet abi bizleri e, davetsiz misafir ekipleri olarak burada ağırlamış olduğunuzdan dolayı ve e, bu güzel lezzetleri bizlere ve izleyenlerimize bu ekran karşısında sunmuş olduğunuzdan dolayı.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Son bir cümle alalım efendim sizden ekranda bizi izleyen sevgili izleyenlerimize.
Tabii. Ee, yani evet, gelin Horasani Restoran.
Çıkın çıkın gelin diyelim mi? <laughs>
Sultanahmet'te artık şu algı kalktı. Ee, sadece turistlere değil, biz yerli müşteriye de hitap ediyoruz. Horasani Restoran olarak gerçekten çok güzel sunumlar yapıyoruz ve e, restoranımıza gelen herkes bizim evimize gelmiş gibi değerlidir ve bizim misafirimizdir. Hepsini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Mesajımızı da vermiş bulunduk.
Teşekkürler, sağ olun.
İstanbul Fatih'in en gözde restoranlarından bir tanesine konuk olduk bugün. Sizlerle birlikte de gezmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.